Herkese merhabalar. Malzemelerimize gelince bir su bardağı sirke, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı limon tuzu ve orta boy kırmızı lahana. Sizlerle sofralarımızda hem turşu olarak hem de salatalarımıza ilave ederek tüketebileceğimiz kırmızı lahana turşusu yapalım. Kırmızı lahananın adedine göre ölçülerin miktarlarını değiştirebiliriz. Kat kat yaprakları ve mora çalan rengi ile son derece lezzetli bir sebze türüdür. Ben sadece turşu olarak değil de salatalarımda da tüketmeyi planlıyorum. Kornişon turşunun da salatalara çok yakıştığını düşünenlerdenim. Onun için salatada sarımsak kokusunun rahatsız etmeyeceğine siz de inanıyorsanız sarımsak ilave edebilirsiniz bu turşunuza. Tuzla beklettiğimiz lahanamızı iyice ovalıyoruz elimizle. Kırmızı lahana C vitamini yönünden oldukça zengindir. Kırmızı lahanada sülfür bileşeni bulunur. Bu bileşen sayesinde lahana sivilce ve akne izlerine oldukça iyi gelir. Aynı zamanda protein, karbonhidrat, yağ, lif ve sodyum da bulunur. Turşumuzun suyu için bir su bardağı üzüm sirkesi, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı da limon tuzu koyuyoruz. Kırmızı lahana düşük bir kalorisi olduğundan diyet listelerinin vazgeçilmezidir. Antioksidan düzeyi son derece yüksektir. İçeriğinde bulundurduğu K vitamini ile beyin fonksiyonlarına iyi gelir. Birçok damar hastalığından sizleri korur. İnce ince kestiğimiz kırmızı lahanalarımızı on on beş dakika kadar tuzla bekletiyoruz. Bekleyen lahanalarımızı turşu kaplarına dolduruyoruz. Sarımsak sofralarımızın sağlık açısından vazgeçilmezi olmalı. Üzerlerine soyulmuş sarımsak tanelerini de koyduktan sonra turşumuz için hazırladığımız sirkeli ve limon tuzu içeren suyumuzu lahanalarımızın üzerine döküyoruz. Şimdiden suyu lahananın rengini almaya başladı. İsteğinize göre daha fazla sarımsak da ilave edebilirsiniz. Harika görünmüyorlar mı? Kavanozlarımızın kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Birkaç gün turşumuz için yeterli olacaktır. Sanırım en pratik yapılan turşu bu olmalı. Kırmızı lahana turşusunu yapmaya da videosunu çekmeye de doyamadım. Ben dayanamayıp ertesi gün kavanozu açıp test ettim. Suyunun rengi, kıvamı harika görünüyor. Kokusu da öyle. Lezzetini yapınca anlayacaksınız. Afiyet olsun, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.